Vahap'la Alireza oynuyor bu arada. Sol tarafta onu açtım bir yandan. Melis Hoca mat etti zaten.
Aç bakayım. Vahap, Vahap Ali Rıza'yla oynuyor.
Vahap berabere yakaladı. Bakalım zorlayacak mı? Aa, Alireza zorluyor. Vugar'ın oyunu ne olur?
Ali Rıza siyah mı?
Vugar bir piyon geride. Alireza beyaz. Alireza da iyi zorladı ya. Değil mi? Allah iyi zorladı. Şah B altı, şah C beş yapmaya çalışacak şimdi. Vugar kandıracak ya. Allah. Enes'in süresini bitirecek bir şekilde. Kandıracak gibi geliyor bana. Ha, eşit veriyor şu an.
Evet, piyon geri ama baskı var.
Baskı var. Berabere yapacak ama berabere yapmayacak bence Vugar. Evet, beklediğim gibi yaptı. Berabere yapmadı ama çok risk aldı bence. Vahap ne yapıyor? Vahap güzel mi çıkma? Bunu kazanabilir mi Vahap? Vugar ne oldu?
Vahap siyahta mı?
Evet. Evet. Vugar'ın oyunu berabere bitti. Aa, Vahap yeniyor. Vahap Alireza yeniyor. İnanılmaz yendi. Vahap Alireza yendi. İnanılmaz.